Mucizevi Can, bugüne kadar katılan yüzlerce katılımcımın çok fazla keyif aldığı, sevdiği, tek attığımız muhteşem seminerlerden birine davetlisin. yirmi sekiz Mart'ta tek akşamda düzenliyorum Online Spirituel Dowsing Sarkaçla Arınma Semineri. Sarkaç bizim yaşamımıza dönüşüm yolculuğumuza, kendimiz olma yolculuğuna, enerjimizi arındırma, temizleme ve genişletme yolculuğuna çok fazla katkı olan kadim bir araçtır. Ne demek kadim? Zamanın ötesinde, zamanın eskitemediği bir araçtır. Biz sarkaçla arınma seminerinde tek akşamda Zoom üzerinden online oluyor. Dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. Enerjimizi arındırmayı, üzerimizdeki olumsuz etkileri arındırmayı, çakralarımı de, çakralarımızı dengelemeyi tutun da yaşamımızda birçok alanda kullanabileceğimiz şekilde öğreneceğiz. Aynı zamanda Jean Adrienne tarafından kanallıkla açığa çıkarılmış dosyalarla muhteşem arınmalar yapacağız. Bitiminde uygulayıcı olacaksınız. Lütfen aşağıya bilgilerinizi bırakın, ekibim size ulaşsın. Daha ayrıntılı bilgi ve kayıt için katkı olsun.